Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Facebook'ta bold, italik gibi yazı fontlarını nasıl yazacağımızı anlatacağım. Geçmiş videolarımızda WhatsApp ve YouTube'da kullanabileceğiniz özel yazı fontlarından bahsetmiştim. Bu videomuzda Facebook'ta nasıl özel font kullanabileceğimizi anlatacağım. Pek çok kullanıcı Facebook gönderilerinde, yorumlarında vurgu için stilli yazmak isterler. Elbette bu herkesin hakkı. Lakin Facebook bizlere bunu yapmayı pek müsaade etmiyor. Yani özel yazı türünü Facebook'ta kullanmak istiyorsanız online araçlar kullanmak zorundasınız. Ama nerede ve ne zaman? Çünkü bir grup gönderisi yapacaksanız online araca gerek yok. Çünkü gruplarda online araca ihtiyacınız olmuyor. Grup gönderisinde italik, bold, H1, H2 gibi kalın fontlu yazılar ile gönderi yayınlayabilirsiniz. Peki bunları nasıl yapacaksınız? Örnekleriyle bu videomuzda açıklayalım arkadaşlar. Önce Facebook'u açmamız gerekiyor. Facebook'u açalım. Daha önce ben girişim yaptım ve bir grup sayfasını açtım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki buradan bu linki paylaşalım gibi yapalım. Herkese açık gönderi oluştura tıklıyorum grupta ve kopyaladım URL'i buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada URL çıktı ve buraya merhaba konuyu okuyabilirsiniz yazalım. Şimdi bunun bu yazı kısmını bold yapmak istersek şu kısmı kopyalamam gerekiyor. Hemen burada bold, italik, H1, H2, alıntı, noktalı ve 1, 2, 3 olarak listeli bir şekilde editörü gösterdi, metin editörünü. Şimdi bold yapalım. Gördüğünüz gibi burada bold yazımız göründü. İtalik yapalım. Bold ve italik. Tekrar seçelim. H1 daha büyük bir şekilde. Tekrar seçelim ve H2 biçimlendirdi. Alıntı yapmak isterseniz şu şekilde bir alıntı yapar ve tekrar kopyalayalım. Liste şöyle kenarlarına birer tane nokta işareti koyar. Örneğin bu şekilde enterladığımda buraya da yeniden bir şey yazabilirsiniz. Bu şekilde. Ayrıca tekrar seçelim. 1, 2, 3 yaptığımızda da her maddeye liste atar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, grupta paylaşım bu şekilde oluyor. Yani yazdığınız metni istediğiniz gibi biçimlendirebilirsiniz. Tabii ki daha özel yazı fontları isterseniz Facebook bize bunu sağlamıyor. Yine online araçlara başvurmak zorundasınız. Şimdi gelelim profilimize. Ne düşünüyorsun bölümünde paylaşım yapmak istediğimizde örneğin şurayı gene kopyalayayım.
Ve yapıştıralım. Gördüğünüz gibi zaten metni düz yapıştırdı. Seçelim. Gördüğünüz gibi bakın bir metin editörü çıkmıyor. Ne yapacağız şimdi? Bunun için bir online araç kullanmamız lazım arkadaşlar. Hemen konumuza gidelim. Bu linki videonun altında bulabilirsiniz. Şu web sayfamıza giden linki. Web sayfamız açıldığında ben burada bir link bıraktım. Facebook'ta yorumlarda ve kişisel durum paylaşımlarında nasıl bold, italik gibi yazı stili kullanabiliriz? Bakın bu adrese gidip metin kutusuna yazın diyorum. Bu adrese gidelim arkadaşlar. Ve buraya metin kutusuna merhaba ceofix yazalım. Ve şimdi bunu seçelim. Burada bize bir sürü yazı stili sunuyor arkadaşlar. Buradaki yazı stillerinden birini seçmemiz gerekiyor. Genelde herkes bold seçmek istediği için ben bold şansı seçiyorum ve copy diyorum. Bakın kopyalandı. Şimdi gidiyorum profilime ve bunu Ctrl V ile yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi merhaba ceofix yazısı bold olarak yapıştı. İstersem şöyle sadece ben yapıp bir paylaşımda bulunalım. Bold olarak yazımız yayınlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar isterseniz farklı bir şey daha yapalım. Burada farklı yazı stilleri de var. Bakın böyle merhaba kalp ceofix var. Hemen bunu kopyalayalım ve gidelim yapıştıralım. Bakın merhaba kalp ceofix paylaş diyorum. Gördüğünüz gibi bu yazı stilimizde de farklı bir şekilde paylaşılmış oldu. Şimdi daha farklı bir şeyler daha yapmak istersek bakın burada Black Square var. Bunu kopyalayalım ve yapıştıralım. Merhaba ceofix paylaş dediğimde bu şekilde bir yazı stiliyle paylaşılmış olunacak. Peki bunu yorumlarda yapabiliyor muyuz? Elbette arkadaşlar. Örneğin bunu yorumda paylaşayım. Bakın yorumda da oldu. Hatta farklı bir şeyler daha yapalım. Bunu kopyalayalım ve yoruma tekrar yapıştırayım. Bakın enterladığımda farklı yazı stili ve farklı fontlarla paylaşım yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.